Motorumu topladıktan sonra ilk defa dün denemeye çıktım arkadaşlar. Bir de bir baktım frenler tutmuyor. Yani ön de arkada tutmuyor. Şöyle göstereyim balatalarımı size. Ön arkada hepsi orijinal Emo. Bunlar önün, arkayı daha sökmedim. Muhtemelen ağırlık binince motorun üstüne balatalar yetersiz olduğundan tutmadı. Çünkü takarken hani üstüne binmeden hep denediğimde tutuyordu yani şık diye. Şöyle bilen arkadaşlar yorum yaparsa sevinirim. Şimdi yeni balata alacağım, ön arka balata. İyi gibi de aslında yani. Açmasında falan da sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Tek tarafı açıyor. Yaylar almışken yaylarını da alırım. Değiştiririm. Yeni olsun. Başka bir önerisi olan var mı? Şöyle baktığımızda yani açınca neredeyse sona kadar açıyor gibi. Ama demek ki yetersiz kalıyor. Ön arka balataları değiştireceğiz. Frenlerin tutması lazım. Ayrıca hem muayene için de gerekli. Yani başka yapabileceğim. Benim aklıma şey geldi aslında, balataların üstünde hani çok da şey olmadığı için eti var sonuçta. Dedim şuralara acaba, bunlar demir ya, buraları kaynakla kalınlaştırsam, bunu da böyle çektiğim zaman yani daha yük ileri itmiş olacak balataları. Yani tutma olasılığı daha da artacağından acaba dedim öyle mi yapsam? İkisine de öne arkaya da. Bilmiyorum, bu konuda fikri olan varsa bana yani yardımcı olursa iyi olur. Veya başka yapmam gereken bir şey vardır belki. Veya çok bitik mi, çok mu ölü bunlar? Hiçbir şekilde olmaz mı? Daha önce Peugeot balatası görmedim de yani bana şey gibi geldi, o kadar fena değil gibi geliyor yani. Evet, tamam eski. Ama hiç tutmuyor. Yani 1 gram tutma yok. Önde de arkada da. Bir yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Yaparsanız teşekkür ederim.